Bitti bitti. Piyasada oyun moyun kalmadı. Şu Şubat ayında çıkacak oyunlara bir bakın. Yok, oyun falan yok. Gabe Newell abimiz de bunu fırsat bilmiş ve üç on Şubat arasını Steam'de demo haftası ilan etmiş. Peki nedir bu demo haftası? Birbirinden farklı geliştiricilerin bize oyunlarını sunduğu ve oyunlarını wishlistlerimize eklememizi istediği oyun haftası. Ben de malum oyunsuzluk çektiğimden dolayı girdim Steam'e ve beğendiğim yedi tane oyunu sizin için seçtim. Bunlardan kimi rol yapma oyunu, kimi Souls-like, kimi pixel art, kimi ise Cyberpunk'la G T A ikinin birleşimi. Fakat hepsinin tek bir ortak yanı var, o da wishlistimize eklenmek. O zaman gelin hadi ilk oyun olan Gltichpunk ile başlayalım. Bu kanala abone olmalı ve çana tıklamalısın. Bu kanala abone olmalı ve çana... <laughs> Gltichpunk, Cyberpunk'la G T A ikiyi birleştiren bir oyun fakat bu F P S ne lan? Ben Witcher üçü altmış F P S sabit oynuyorum. Bu berbat grafiklerde bu F P S ne lan? Neyse düşürelim grafikleri. Hadi o zaman G T A iki ile Cyberpunk'ın birleşimi olan şu oyuna bir göz atalım. Evet. Çıkabilir miyim buradan? Çıkamıyorum. Peki. Evet. İnceleyemedim oyunu. Oyunda sağa sola koşup birilerine ateş etmek F P S yüksek olsaymış keyifli olabilirmiş. Fakat Cyberpunk'ın punk'ını değil glitch'ini almış ve oynamaya kesinlikle değmeyecek bir oyun. Sıradaki Aeon Drive. Queue. Oyun sadece prolog kısmını, yani ilk beş bölümünü oynamamıza izin veriyor. Fakat Glitchpunk'ın aksine oynanış hiç de fena değil. Oyunun kendine bulmacaları çözmek için temel edindiği hançer fırlatarak teleportlanma işi baya güzel olmuş. Daha ilk beş bölümü oynadığım için pek bir yorum yapamıyorum ama eğer bölüm tasarımları gelişirse bu oyun oynanabilir. Kısacası oyun fena değil. Oyunun içinde çalan bu diskotek gibi olan müzik bayağı iyi. Fakat lobiye dönünce neden sanki Ahmet Çakar her an stüdyoyu terk edebilecek gibi müzik çalıyor onu tam anlayamadım. Wishlist'e ekledim, bu oyun gelişir. Kingshunt. İşte bu oyun en umutlu olduğum oyun. Şu grafiklere, oynanışa falan bakın. Bayağı iyi görünüyor lan. Hadi başlayalım. Ee, serverlar mı offline? E, kapalıysa niye indirttin bana oğlum? Bir tane koyacağım. No Place for Bravery. Oyunumuz Souls-like bir pixel art oyunu ve bu oyun listedeki en sevdiğim oyun oldu. Vuruş hissi, farklı silahlar, farklı mekanikler falan beni bayağı içine çekti. Oyunun yarım saatlik prolog kısmını tahmin edebileceğiniz gibi başından kalkmadan oynadım ve wishlisteme eklediğim bir tane daha oyun oldu. Sands of Aura. Bu oyun da bayağı güzel gözüküyor, atmosferi, aurası güzel. Yine Souls-like bir oyun fakat bana hiç hitap etmedi. Oyunda yapmamızı istediği şeyleri bir yerden sonra yapamayınca gerçekten bayıyorum. Bana bu objektif verip daha prolog kısmında bile onu bulamayınca gerçekten sinirlerim tepeme çıkıyor. Alt F dört atıp çıktım. Siz atmosferini beğendiyseniz deneyebilirsiniz ama bana hitap etmedi. Specular Stranded. İşte listemizdeki grafikleri en gerçekçi ve en modern gözüken oyun da bu F P S Puh! Gerek overlay'i, gerek F P S'i, gerekse fazla da güzel olmayan grafikleri berbat. Geç. Undying. Güzel gözüküyor ama zombi teması bana neredeyse hiç hitap etmiyor. Liste bitti. Hepsini toplarsak keyifli bir üç dört saat geçirdiğimi söyleyebilirim. No Place for Bravery kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten onu çok beğendim bir tek. Aeon Drive da iyi fakat No Place for Bravery kadar iyi değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bak bu abone sayısı artmamış hala. Bir tane vuracağım. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.
kırk yedi rap kaç yaşında? kırk yedi şarjörde mermi kaç adet? kırk yedi hip hop kaç yaşında? kırk yedi İmparator mikro başında.